Risale-i Kutsiye'mizin ikinci cildinin iki yüz onuncu beytinde şöyle buyuruyor. Sahihiyette budur azam keramet. Yani sağlam elli mürşitte diyor en büyük keramet nedir? Şeriatta eder ol istikamet. O mürşit ne yapar? Şeriatta istikamet üzeredir. Yani Allah-u Teala'nın emirlerini ve yasaklarını son derece uygulayan bir mürşittir. Sahihiyet. Sahihiyet yani sağlam el. Sağlam el. Bir mürşidi kamil yani birinden muhakkak icazet almalıdır. Şimdi birisi çıksa dese ki ben mürşidim dese asla onun mürşitliği geçerli değildir. Kim gibi? Mesela şimdi var ya bizim Masum Bayraktar sapık. Ne diyor şimdi? Ben şeyhim, ben mürşidim diyor. Kimden aldı ne? Kimseden. Kendi kendine. Kendinden el aldı. Şeytandan el aldı. Onun için bir kimse şimdi çıksa ben şeyhim, ben mürşidim dese mesela asla onun şeyhliği geçerli değildir. Muhakkak başka bir mürşitten el alması lazım. Sahihiyet budur yani. O el, o da ona veren de başkasından alacak. Öyle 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 Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar dayanacak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Mevla'dan aldığı için direkt Mevla'ya kadar gidecek bu iş. Yani böyledir ya. Sahihiyet budur yani. Ama bakıyorsun adam silsilesi yok, bilmem nesi yok, bir şeyi yok, şeriat yok, tarikat yok, hakikat yok, marifet yok. Herkes şeyhlik iddiasında, mürşitlik iddiasında. Böyle adamlar müteşeyyihtir. Yani yalancı şeyhlik iddia eden insanlardır. Rabbim şerlerinden bizleri muhafaza etsin inşallah. Yani bir mürşidi kamilin en büyük kerameti şeriat üzere, istikamet üzere gitmesidir yani. Düşün yani. Onun için e, burası çok hassas, çok önemli yani. Gördün ki bir mürşidim diye geçiniyor birisi mesela. Gittin, baktın, kadınlar var, bilmem neler var, onlara el öptürüyor, tövbe veriyor, bilmem böyle değişik değişik işler mesela. Ondan sonra ne yapacaksın? Aa, bu şeriatla amel etmiyor. Hemen anlayacaksın. Veya baktın hani böyle diğer şeriat konularında, helal haram konularında dikkat etmiyor. Sünnete tam manasıyla ittiba olmuyor. Sünnete de tam uymuyor. Anlayacaksın ki bu yani sağlam mürşit değil, sahihiyet değil bu yani. Bu nefsiyle hareket eden birisi. Hemen ne yapacaksın ondan? Uzak duracaksın. Ya insanlar kimlere tabi oluyorlar ya? Kimlere ya? Şeriatla hiç alakası olmayan, tarikatla hiç alakası olmayan insanlara insanlar ne yaptılar? Gittiler tabi oldular zamanında. Var, dolu var.
En basiti FETÖ. Tamam, FETÖ hani tarikat değil cemaat manasını kullanıyorlar ama, ama normalde FETÖ'yü de neye bağlıyorlardı? FETÖ'yü de Said Nursi'ye bağlıyorlardı mesela. Ondan sonra oradan gelme, oradan gelme falan filan hesabı. Ya FETÖ'nün medresesi mi var? Kime Kur'an öğretmişler? Kime Arapça öğretmişler? Kime hadis, fıkıh, tefsir öğretmişler? Yok. Med şey devamlı şey açmak. Neydi o şeylerin?
Pansiyon, dershane.
Dershane, dershane açmak, Türkçe olimpiyatları yok bilmem neleri. Ya zaten aklı olan çözer yani iş. Aklı olan çözer. Bu FETÖ dediğin adam dışarıda takkesiz gezen bir adamdı. Takım elbiseyle gezen adamdı yani. Ya sünnet yok, sakal yok, sarık yok, hiçbir şey yok. Allah Allah yani ya kardeş Müslüman yani bak kitaplar yazıyor da. Kitaplar yazıyor. Bak anla. Ne sapıklar gördü bu memleket ya, ne sapıklar. İskender Everestoğlu diye bir hain vardı mesela, sapık. Neler gördü bu memlekette? Vahiy geliyor bana falan filan, gözünü kapat falan filan. Vahiy geldi, o oldu, bu oldu bilmem ne, insanları kandırıyor. Arkasında da dolu adam buluyor mu? Buluyor. Lan nasıl insanlar aldanıyor? Ya bir namaz kılışı var, videosu var internette. Bir namaz kılması var. Ya Fatiha yanlış. Sureler yanlış. Namaz kılarken oynuyor böyle namazın içinde falan. Namazın içinde vahiy geliyormuş bilmem ne. Hareketler böyle sapık sapık hareketler. Kafasında kovuk var. Ne bileyim ayağını kaldırıyor, bilmem neyini kaldırıyor böyle. Yani nam, namaz, Sureta'da bile namazı beceremiyor adam. Bırak hakikatini, Sureta'da bile namazı beceremeyen adam. Mürşidim diyor, peşinde uuu. Efendi Hazretleri derdi ya, eşek ben mürşidim dese diyor, peşine mürit bulur diyordu eşek. Vallahi billahi bunlar eşekten beter adamlar. Ya mürşidim diyen adam da bir alamet olacak, bir nişan. Bak şimdi onu söyleyecek zaten. Şeyi söyleyecek. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu. Bilinmez batın amma var alamet. Müridanı olur bil ehli sünnet. Bilinmez yani şimdi gittin mesela diyelim ki Mahmud Efendi Hazretleri veya e, Adıyaman'a gittin şimdi. Bir mürşidi kamile tabi oldun. Şimdi altı tane halife var orada diyelim. Bir tanesine tabi oldun. Ondan sonra. Sen şimdi bunun batınını bilmiyorsun. Kalbini bilmiyorsun. Batın kalp yani iç alem. Gönül alemi. Bunu sen şimdi bilmiyorsun. Sadece tabi oluyorsun. Onun diyor aslında diyor alameti var diyor. Hani bağlı olduğun mürşidin bir alameti vardır diyor. Nedir? Müridanı olur bir ehli sünnet. Hani bir mürşidi kamilin müridanı, ona intisap edenler eğer ehli sünnet itikadındaysa o mürşit sağlam mürşittir. Ama Bir mürşidin müritleri ehl-i sünnet itikadından çıktıysa, yani sakalı bir tarafa, sarığı bir tarafa, cübbeyi şalvarı bir tarafa, ne bileyim namazları değişik değişik hareketler, teravihi sekize indirmeler, namazı kısaltmalar, bilmem neler, böyle değişik değişik alametler, şeriatta işte kadınlarla beraber oturup kalkmalar, bilmem neler, değişik böyle şeriata aykırı haller icat ediyorsa anla ki oradan ne olmaz? Hayır gelmez. Hemen anlayacaksın yani. O, şimdi o neler var neler. Tarikat diye gidiyorsun. Kadın erkek toplantılara dönüşüyor. Karışık bilmem nelere dönüşüyor. O ona bakıyor, o ona bakıyor. Neler neler neler. Allah muhafaza. Onun için Rabbim uyanık olmak nasip etsin. Uyanık olmak. Yani bu din Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indi. Bu şeriat. Bu şeriatı muhafaza etmemiz lazım. Ve bu şeriat kitaplarda yazıyor. Herkes kendi kafasına bir şey uyduramaz yani. Kitaplar ne yazıyor ona bakacağız yani. Ama kitaba bakmadan insanlar amele döküyor kendini. Şeyden, günümüz insanlarından bahsediyorum, herkesten. Kitaba bakmadan amel yapıyor adam. Kitaba bakmadan. Ya kitaba bak. Kitaba baksa doğruyu bulacak. Ama veya bir ehl-i sünnet bir hocaya, bir alime sor. Onu da sormuyor. Sadece gördüğüyle amel ediyor. Veya gidiyor orada nasıl yapıyorlarsa o da öyle yapıyor. E tamam orada öyle yapıyorlar, orada yanlış yapıyorlar. E sen de yanlışa tabi oluyorsun, sen de yanlış yapıyorsun. Yani insan bir kitaba danışmaz mı, bir sormaz mı yani? Bak önümüzde Kur'an var, o kadar İslam ehl-i sünnet alimlerimizin yazdığı kitaplar var. Onun için Rabbim uyanık olmak nasip etsin. Bak bir tane örnek vereyim şeyden. Oturarak namaz meselesi değil mi mesela? Millet camide göre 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 herkes yanlış kılıyor şimdi. Ulan sandalyede kılan yan, yanlış kılıyor. Şimdi adam kitaba baksa bak ilmi hallerin kıyam bahsinde var. Ama adam kitaba bakmıyor. Nereye bakıyor? Camide kılana bakıyor. Görüyor onu. Aa böyle kılıyor. Demek ki böyle kılınıyor bu diyor. Başlıyor öyle kılmaya. E tamam da o kılan yanlış kılıyor. E sen de yanlış kılıyorsun. E kitaba baksa ne diyor? Kitaplar oturarak kılan adam ayakta durmasına gerek yok. Oturarak başlar. Rükû ve secdeyi imayla yapar diyor. Bitti. Baksa işi çözecek. Rabbim uyanmak nasip etsin. Bir tane örnek verdim mesela. Onun için sorarak her amellerimizi sorarak en başta Kur'an-ı Kerim'e, sonra hadis-i şeriflere soracağız. Sonra ehl-i sünnet alimlerine soracağız değil mi? Zaten edille-i şeriye dörttür yani. Biliyorsunuz İslam'ın delilleri yani. Nedir onlar? Kur'an. Kur'an-ı Azimüşşan. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti. Sonra icma ve kıyas. Bu dört şey İslam'ın delilleridir. Bunlara bakacağım. Bunlara danışacaksın ve kıyas ve icma zaten direkt İslam alimlerine gidiyor. Anladın mı? İslam alimlerine gidiyor. Dedim ya zaten Kur'an'a, sünnete ve İslam alimlerinin kitaplarına bakacağız. Onun için Rabbim istikamet üzere olmayı hepimize nasip etsin. Şeriatla hemen hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Efendi Hazretleri burada çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki şeriat Allah'ın davetiyesidir diyor. Şeriat Allah'ın davetiyesidir. Allah Teala Hazretleri şeriatla bana gelin buyuruyor. Şeriatla bana gelin. Yani şeriatı yaşayarak. Nasıl mesela bir düğüne gideceğim mesela, davetiye veriyorlar. Veya bir yere davetlisin. Bir yemeğe, bir yere, bir restoranta artık bir yere davetlisin artık adı bassın neyse. Ondan sonra ne, ne veriyorlar sana? Bir davetiye veriyorlar. O davetiyeyi göstermeden kapıdan içeri giremezsin. Niye? Davetli değilsin. O davetiyeyi göstereceksin, içeriye gireceksin. Allah Celle Celaluhu de diyor ki, şer... Efendi Hazretleri burada çok güzel bir benzetme yapmış. Şeriat Allah'ın davetiyesidir. Bana neyle gelin diyor Allah Celle Celaluhu? Bana şeriatla gelin. Yani şeriatı yaşayan kul hakkıyla kulluğunu yapmış olur ve Mevla'ya kavuşur. Ama şeriatı yaşamayan kul Allah muhafaza Mevla'dan uzak kalmış olur. Bidatlara, değişik reformlara, akımlara kapılmış olur ve Allah muhafaza gideceği yerde ne olur? Cehennem olur. Rabbim cennete girmek hepimize nasip etsin. Amin. Evet, cemaat-i Müslüman.